Bu videoda da arkadaşlar sizlerle yansıma kanunları ve düzlem aynalar hakkında konuşacağız. Hemen başlayalım. Yansıma kanunları, gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzey normali aynı düzlemdedir. Gelen ışın normali ile yaptığı açı ile yansıyan ışın normali yaptığı açı eşittir. Şimdi normal hakkında konuşalım arkadaşlar. Normal dediğimiz şey bir tane düz yansıtıcı yüzeye bir tane dik sanal bir doğru çiziyoruz. Yani şuradaki dik sanal doğrumuz da şu yüzey normalimiz oluyor arkadaşlar. Bu yüzey normali her zaman yansıtıcı yüzeye dik gelir. Şimdi gelen ışına baktığımızda gelen ışın yüzey normali ile I açısı yapıyormuş. Ve yansıyan ışın da yüzey normali ile R açısı yapıyormuş. Şimdi ikinci kanuna baktığımızda gelen ışın normali ile yaptığı açı ile yansıyan ışının normali ile yaptığı açı eşittir. O zaman buradaki bizim I ile R açılarımız birbirine eşit olacak. Şimdi bu yansıma düzenimize baktığımızda arkadaşlar yansıtıcı yüzeyin düz olduğu için, yani düzgün bir ayna olduğu için buna düzgün yansıma diyoruz. Düzgün yansımanın özelliği şudur arkadaşlar. Hemen şurayı silelim. Gelen paralel ışınlar. Buraya bir sürü paralel ışın çizelim. Bir sürü paralel ışın çizdiğimizde bu yansıyan ışınlar da yine birbirine paralel gidecek. Eğer gelen ışınlar birbirine paralel geliyor ve yansıyan ışınlar da birbirine paralel olarak gidiyorsa bu düzgün yansıma olarak adlandırılır. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Aşağıdaki örneğimize baktığımızda buradaki yansıtıcı yüzeye baktığımızda yansıtıcı yüzeyin böyle kimi zaman kavisli, kimi zaman düz olduğunu görüyoruz. Buradaki yansıtıcı yüzeyin herhangi bir düz kısmı olmadığı için buna da dağınık yansıma diyoruz. Dağınık yansımayı incelediğimizde dağınık yansımada gelen ışınlar birbirlerine paralel gelse bile çıkan ışınlar birbirlerine paralel olarak gitmiyor. Şimdi burada aklınıza şu soru gelebilir. Dağınık yansımada bizim yansıma kanunlarımız geçerli değil mi? Bizim yansıma kanunlarımız geçerli. Onu da size hemen şurada açıklayayım. Mesela yeşil ışını baz alalım. Şuraları temizleyelim, daha detaylı görelim. Yeşil ışına baktığımızda yeşil ışın bu kavisli yüzeyde bir noktaya geliyor. O noktaya da arkadaşlar, ışının geldiği noktaya da bir tane teğet çizdiğimizde böyle bir tane düzgün alan oluşuyor. Bu düzgüne de bir tane normal çiziyoruz dik bir şekilde. Ve burada gördüğünüz üzere gelen açıyla yansıyan açı birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Diğer mavi için de incelediğimizde, turuncu için incelediğimizde de yansıma kanunları geçerli oluyor. Ama burada dikkat ettiğiniz üzere yüzey düzgün olmadığı için gelen ışınlar paralel gelse bile yansıyan ışınlar paralel yansımadığı için buna biz dağınık yansıma diyoruz. Hemen diğer konumuza geçelim. Düzlem aynada görüntü oluşumu. Üzerine düşen ışığın neredeyse tamamını yansıtan optik alete ayna denir. Yansıtıcı yüzeyi düzgün olan aynalara da düzlem ayna denir.
Şimdi düzlem aynadaki görüntü özellikleri hakkında konuşalım arkadaşlar ve görüntü nasıl bulunur bunlar hakkında konuşalım. Şimdi şuraya bir tane ok işareti çiziyorum. Bu ok işaretinden mesela üstünden bir tane buraya dik çizelim. Şimdi buradaki yüzey normaliyle zaten dik açı geldiği için yine dik bir şekilde yansıyacak ışınımız. Ama mesela şöyle hafif bir eğimli bir açıyla gönderdiğimde ve yüzey normalimizin de şöyle olduğunu varsayarsak bu ışın tahminen şu şekilde yansıyacaktır. Şimdi yukarıda çizdiğimiz ışınla aşağıda çizdiğimiz ışının arkadaşlar kesişme ihtimali yok. Çünkü biri bu tarafa giderken biri bu tarafa gidiyor. Ama biz bu ışınların doğrultularını kesiştirebiliriz. Doğrultuları da şu şekilde aynanın arkasında kesişirler. Şimdi bu kesiştikleri nokta aslında bizim okumuzun ucu olacak. Şimdi üst taraf için bulduğumuz şeyi aynı şeyi aşağı taraf için yaparsak arkadaşlar, aşağıya bir tane dik gönderdim aynaya. Yine bu dik şekilde kendi üzerinden yansıdı. Aynayı şöyle bir açıyla gönderiyorum. Yüzey normalini çizdiğim zaman tahminen bu ışın buradan bu şekilde yansıyacaktır. Ve bu ışının da doğrultularını aldığımızda burada kesişiyorlar. O zaman bu yeşille bulduğumuz noktada bizim okumuzun alt tarafı oluyor arkadaşlar. O zaman bizim okumuzun aslında aynadaki görüntüsü burası oluyor. Şimdi bu iki görüntüyü incelediğimizde boyları aynı oluyor ve aynaya olan uzaklıkları ikisinin de eşit olacak. Ve burada şu kavramı da açıklamak istiyorum size arkadaşlar. Sanal görüntü ile gerçek görüntü. Şimdi burada sanal görüntü nedir, gerçek görüntü nedir? Onları açıklayayım ilk başta. Sanal görüntü dediğimiz ışınlar direkt kendileri kesişmiyorsa, ışınların doğrultuları kesişiyorsa orada sanal görüntü oluşur. Eğer ışınların kendileri kesişirse orada gerçek görüntü oluşur. Mesela bir gerçek görüntü oluştu, ışınların kendileri kesiştiyse arkadaşlar, oraya mesela böyle pudra şekeri, toz gibi ufak şeyler serptiğinizde orada o görüntüyü böyle görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu düzlem aynaya baktığımızda ışınların doğrultuları kesiştikleri için burada sanal görüntü oluşur. Düzlem aynada her zaman sanal görüntü oluşur. Sanal görüntünün bir diğer adı da arkadaşlar zahiridir. Hemen diğer konu başlığımıza geçelim. Düzlem aynada görüş alanı. Düzlem aynaya bakan bir insanın görebileceği alana görüş alanı denir. Şimdi görüş alanı nasıl bulunur? Görüş alanı neler etkiler? Bunlar hakkında konuşalım birazcık. Öncelikle bir tane göz çizeyim. Aynı gözü şu aşağıya da çizelim. Şimdi görüş alanı bulmanın iki yöntemi var. Şu aşağıdaki göz tam olarak doğru çizemedik. Şurada bir yere çizeceğiz. Burayı çizdik. Şimdi bu görüş alanı bulmanın arkadaşlar iki yöntemi var. Birincisi, gözden ışın çıkıyormuş gibi aynanın uçlarına ışınlar çizeriz.
Böyle ışınlar çizdik. Bunları da yansıma kanunlarına göre yansıttığımızda bu büyük olasılıkla kendi üzerinden geri yansır. Bunu da yüzey normalini aldığımızda bu da bu şekilde yansır. Şimdi bu yansıyan iki ışın arasında kalan kısmı bu göz görebilir. Yani şu sarıyla boyadığım kısmı bu göz görebilir. Bu sarıyla boyadığım kısım bu göz için görüş alanı oluyor. Şimdi görüş alanı bulmanın bir diğer yöntemi var. O da şu oluyor. Buradaki gözün aynadan görüntüsünü almak. Şimdi burada mesela düzlem ayna olduğu için aralarındaki uzaklık D ise bu gözün de uzaklığı D olacak. O zaman şurada bizim bir gözümüzün görüntüsü olacak. Bu gözümüzün görüntüsünden yine aynanın uçlarına ışınlar çizdiğimizde görüş alanımızı bulabiliriz arkadaşlar. Burada da görüş alanımız yine şu sarı ile boyadığım kısım olacak. Bu iki yöntemde de bulduğumuz görüş alanı aynı olacak. Çünkü göz aynı açıyla bakıyor, aynı yerde oluyor ama sadece bulma yöntemlerimiz farklı oluyor. Şimdi de sizlere arkadaşlar görüş alanını neler etkiliyor bunları anlatmak istiyorum. Şimdi şuraya bir tane göz çizelim. Bu gözün uzunluğu aynaya 2D birim uzaklığında olsun. Bir tane de göz çizelim. Yine aynı yerde ama bu sefer aynaya yaklaşmış şekilde D bölü 2 olarak çizelim. Şimdi bu yukarıdaki gözden aynaya ışınlar çiziyorum. Bu şekilde yansır tahminen. Buradan böyle çekiyorum. Bu da böyle yansır. Bu gözün görüş alanı şu aralık oluyor. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Aşağıdaki örneğimize baktığımızda buradan böyle gelecek ve bu sefer daha yukarıya doğru gidebilecek. Aşağıdakine baktığımızda aşağıdaki de daha aşağı tarafa gidebilecek. O yüzden eğer siz aynaya yaklaşırsanız sizin görüş alanınız artar. Bir görüş alanımızı etkileyen diğer değişken de arkadaşlar aynanın boyu oluyor. Aynanın boyunu da hemen size şurada anlatayım. Yine gözümüz D bölü 2 uzaklığında olsun aynadan. Bu sefer aynanın boyunu mesela burada 4L idi diyelim mesela. Burada L'ye düşürdüm aynanın boyunu. Şimdi buradan yine gözden ışın çıkıyormuş gibi ışınlar çiziyorum. Ve buradaki görüş alanımız da burası oluyor. Görüldüğü üzere eğer aynanın boyu kısalırsa, baktığımız aynanın boyu kısalırsa bizim o aynadaki görüş alanımız azalıyor. Eğer biz aynaya yaklaşırsak bu sefer de bizim görüş alanımız artıyor. Görüş alanını etkileyen iki faktör vardı. Birincisi aynanın boyu, ikincisi de aynaya olan uzaklığımızda. Bu video bu kadardı arkadaşlar düzlem aynayla olan kısım. Şu anda sadece konu anlatımı yapıyoruz ama bütün konu optik konusunu bitirdikten sonra bolca soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu konudan sonra da sizlere çukur aynayı, tümsek aynayı, küresel aynaları anlatacağım.